Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere dokuz Mart iki bin yirmi üç Perşembe günü A yüz bire gelecek Volta V B biri inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu bisikleti, e, yaklaşık bir, e, bir buçuk iki yıl önce, yani pandemi zamanlarında BİM marketlerine üç bin T L'ye gelmişti. E, hemen hemen aynı model olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. E, fiyatı dokuz bin T L şu an piyasaya göre olması gereken fiyattan çok az düşük gibime geldi benim. Yani olması gereken fiyat, e, on bin lira gibiyken dokuz bin liraya getirmişler gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Taksitte de dokuz bin altı yüz yirmi dokuz T L. Yani ilk başta hemen alınır mı alınmaz mı diye soracak olursanız arkadaşlar, e, ben Volta V B bir yerine şu an A yüz birin kendi sitesinde APEC A P B iki modelini alırdım. O da dokuz bin T L'ye satılıyor şu an. Hani o ikisi arasında kalsaydım büyük ihtimal direkt onu alırdım. Ya da bunu mu alayım acaba, o mu daha iyi olur diye düşününce gene onu alırdım. Çünkü, e, bu bisikletin ya diğerinde de tabii şey sıkıntısı var ama şu, e, birleşme yerinde çok sıkıntısı var diye biliyorum Volta V B bir modelinin. APEC'te de illa, e, kronik sıkıntılar vardır ama, e, bunun piyasası dokuz bine alırsanız, hani satma açısından söyleyeyim. Sonradan, e, satsanız yediye gider, sekize gider belki, taş çatlasın. Çünkü ikinci elde şu an bunun gerçekten çok kötü. E, çok eski bir model olduğu için. Ama APEC'te piyasa tam oturmadığı için onu dokuz bine alsanız dokuz bine de satabilme ihtimaliniz var. on bine de satabilme ihtimaliniz var ilerleyen vakitlerde dostlar. Ee, şimdi hızına gelelim, <clears throat> menziline gelelim vesaire. Arkadaşlar hızı yirmi beş kilometre bir hız ve pedal destekli. Yani kesinlikle gaz kolu yok. Pedal çevirerek götürebiliyorsunuz. Sonradan Arduino ile vesaire yazılımla, e, gaz kolu yapabiliyorsunuz ama gerçekten çok masraflı. Eğer gaz kollu bir model istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar Volta'dan uzak durun. Volta modellerine gaz kolu eklenmiyor arkadaşlar. Sadece, e, kalkış için altı kilometre hıza kadar bir gaz pedalı, e, gaz kolu var. Ondan sonra ayakla çevirmeniz. Azami hızı yirmi beş kilometre, menzili elli ile seksen kilometre arası yazmış fakat benim tahminimce otuz kilometre falan gider maksimum. Motor gücü iki yüz elli watt, batarya kapasitesi otuz altı volt, sekiz nokta sekiz amper, azami taşıma kapasitesi yüz on kilogram arkadaşlar. İki kişi kesinlikle taşımaz. Batarya ağırlığı üç kilo, ürün ağırlığı da yirmi iki buçuk kilo. Ön ve arka frenler disk arkadaşlar. <clears throat> iki yıl garantisi var. Onun haricinde alüminyum yirmi inç jantları var arkadaşlar. Ee, şu pedalı katlanabilir bir pedal.
Bu koltuğu da kaldırılabilir bir koltuk. Yani elinizle oradaki alttaki mandalla kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi çok uygun bir model değil. Ben e, almak istemezdim. Hani bu modelin tutkunuysam tabii alırdım. Ama elektrikli bisiklet alacaksam şu an e, kesinlikle A P B iki modelini alırdım A yüz birin sitesinden. E, bunu da almak isteyenler alabilir. Yani e, ikisi de güzel bisiklet ama sonradan kar etme açısından hem e, görünüş açısından A P B ikinin daha iyi e, gözüktüğünü benim gözüme söyleyebilirim dostlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.